Almanların en iyi oldukları alanlar nelerdir? Disiplin ve dakiklik. Almanlar genellikle dakiklikleri ve disiplinleri ile tanınırlar. Toplantılara ve randevulara zamanında gelmek büyük önem taşır. Ekmek çeşitleri. Almanya, dünyada en fazla ekmek çeşidine sahip ülkelerden biridir. Her bölgede farklı ekmek türleri bulabilirsiniz. Oktoberfest. Münih'te her yıl düzenlenen bu büyük bira festivali Almanya'nın en ünlü ve en büyük etkinliklerinden biridir. Geleneksel Bavyera kıyafetleri ve müzikleriyle kutlanır. Otomotiv endüstrisi. Almanya, dünya çapında ünlü otomobil markalarıyla tanınır. BMW, Mercedes-Benz, Audi ve Volkswagen gibi markalar Alman mühendisliğinin simgeleridir. Weihnachtsmärkte, Noel pazarları. Almanya'nın dört bir yanında Kasım sonundan Aralık sonuna kadar Noel pazarları kurulur. Bu pazarlar renkli süslemeleri, el yapımı hediyelik eşyaları ve geleneksel yiyecekleriyle ünlüdür. Bu özellikler Almanya'nın kültürel kimliğini ve yaşam tarzını yansıtan önemli unsurlardır. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.